Bazen sana da her şey anlamsız gelmiyor mu? Bu dünya, medeniyet, aldığımız nefes bile bana anlamsız geliyor. Her şey anlamsız değil mi aslında?
Evrimleştik bir şekilde. Sonra kurduk il ve ilçe. Her şey bir kalıp içinde. Anlamsızlık akıyor her çehrede. İnsanlar anlam koydu her şeye. Al bu din, al bu felsefe. Sordular medeniyet nerede? Kimisi amaçsız bir şekilde öldü. Kimisi amaç dedi bize bir ödül. Kimisi sadece kurtardı günü. Anı düşündü. Bak ne halde dünya. Bak ne oldu sana. Anlam var mı hayatta? İnsanların uydurduğu bir oyun o da. Arkadaşlık peki? Ya sevgi? Onlar da sahte değil mi? Neden her şey bu kadar boş ki? Sadece bir oyundan ibaret ki.
Sorgula, önüne gelenleri sorgula, neden geldiğini sorgula, ne yapman gerektiğini sorgula, yıldızların ışıklarını sorgula, soruların cevaplarını sorgula, kim olduğunu sorgula. Sorgula, önüne gelenleri sorgula, neden geldiğini sorgula, ne yapman gerektiğini sorgula, yıldızların ışıklarını sorgula, soruların cevaplarını sorgula, kim olduğunu sorgula. Sorgula, önüne gelenleri sorgula, neden geldiğini sorgula, ne yapman gerektiğini sorgula, yıldızların ışıklarını sorgula, soruların cevaplarını sorgula, kim olduğunu sorgula. Sorgula, önüne gelenleri sorgula, neden geldiğini sorgula, ne yapman gerektiğini sorgula, yıldızların ışıklarını sorgula, soruların cevaplarını sorgula, kim olduğunu sorgula. Sorgula.